Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Perşembe akşamı, yani cuma gecesi oluyor. Bir sürahi suyla evinize mutluluğu çekebileceğinizi biliyor muydunuz? Eğer bilmiyorsanız gelin öğreteyim size. Değerli kardeşler, sevgili dostlar, Perşembe günü uygulanan çok efsane bir formüldür bu. Çok kadim kaynaklar, eski kitaplarda nakledilir. Ben de birkaç hocamızdan duymuştum. Dedim bunu ben radyo, e, YouTube'da, radyoda da anlattım geçen. YouTube'da da dedim kardeşlerimizle bunu paylaşayım. Mübarek cuma gecesidir çünkü bu akşam. Perşembeyi cumaya bağlayan gece. Cenab-ı Allah dualarımızı makbul eylesin. Efendimizin hadisi şerif var. Diyor ki cuma günü, yani cuma nereden başlar? Perşembenin ikindi namazında cuma başlar artık. Cuma akşamı, cuma gecesi, sabahı, cuma sabahı. Ta cuma günü ikindi ezanına kadar cumadır. Perşembe ikindiden ta cuma ikindiye kadar. Anladın? Hicri takvim, ay takviminde böyledir bu. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, yorumlara da birer tane amin yazın sevgili dostlar. Ondan sonra ben de size bu güzel duayı öğreteyim. Perşembe günü akşamleyin arkadaşlar başlıyoruz ve e, bu okumaya arkadaşlar bir hafta devam edeceğiz. Bu perşembe başladım, bir dahaki perşembeye kadar bunu yap. Bak göreceksin neler var neler. Neler oluyor neler. Bu okumayı yaparken hocam, yani şimdi okuyacaklarımızı söyleyeceğim size birazdan. Okuma esnasında evde açık olan ne kadar cam, kapı varsa hepsini kapatıyoruz. Bakın dikkat edin. Bütün odaların tuvalet, banyo, mutfak dahil odaların kapılarını kapatıyoruz. Ee, bütün pencereleri ondan sonra kapatıyoruz. Güzelce arkadaşlar okumamızı yapıyoruz. Önce sevgili dostlar bir iki rekat dilek namazı, hacet namazı kılacağız. Niyet ettim Allah rızası için hacet namazı kılmaya diye. Ve yanımıza hocam bir sürahi. Ben size şöyle bardağımla göstereyim. Bir bardak su, tamam mı? Ben içine ilaç koydum da onun için vitamin var. <laughs> Siz normal şey koyun. Su, su normal suyla yani. Hocam kırmızı suyu nereden buldun demeyin. Görünüyor mu kırmızı olduğu? Şimdi değerli kardeşler yanımıza bir sürahi su alacağız. Tamam mı? Bu sürahiye Perşembe günü başlayıp aralıksız boyunca bir hafta boyunca her gün bir oturuşta okuyun bunu ama. kırk bir salavat, kırk bir ayetel kürsi, kırk bir Fatiha, kırk bir İhlas, kırk bir Kevser, kırk bir Elem Tera Keyfe, kırk bir Kul ya eyyühel kafirun, kırk bir Felak, kırk bir Nas suresi okuyoruz. Bir daha söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, Bir sürahi su alıyoruz. Ondan sonra bu bir sürahi suyun içine değerli kardeşler kırk bir tane salavat-ı şerife, kırk bir tane Ayetel Kürsi, kırk bir tane Fatiha, kırk bir tane İhlas, kırk bir tane Kevser, kırk bir tane Elem Tera Keyfe, Fil Suresi, kırk bir tane Kul Ya Eyyühel Kafirun, kırk bir tane Felak, kırk bir tane Nas suresi okuyoruz. Okuma bittikten sonra arkadaşlar camları, kapıları beş dakika boyunca sonuna kadar bir açıyoruz. Bak dikkat et. Bunu kaçırma. Ve bunu bir hafta boyunca hocam yapıyoruz. Ve bir hafta okuma bittikten sonra hane halkından herkese o sürahinin içinden işte ona göre ayarlayın kaç kişi varsa bir bardak, yarım bardak falan gibi o evde yaşayan herkes ama o sudan içiyor. Bakın Allah'ın izniyle huzur, mutluluk, bolluk, bereket her şey ayağına gelir. Her şey evine gelir. Her şey seni bulur biiznillah. Tamam. Bu uygulamayı sakın ihmal etmeyin. Bu bir. İkincisi, bunu yaparken değerli kardeşlerim bir şey daha söyleyeyim size. Ee, şu bakın boynumda benim çıkarmadığım efsanedir. Dua kolyesi bu. Hem ön yüzünde hem arka yüzünde hocam iki tane dua yazar. Yakından da göstereyim kardeşlerimiz daha net şöyle anlasınlar. Bakın bu kırmızı taş hocam bu akik taşıdır. Yemen akik taşı. Ön yüzünde ve arka yüzünde iki tane dua yazıyor bunun. Sevgili dostlar. Kırmızı akik taşı, önü arkası gümüş. Şimdi ne duası yazıyor? Ona geçmeden önce akik taşını kısaca söyleyeyim. Akik taşı ile ilgili bakın Google'dan bile yazsanız Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifi e, var. Akik, akik, akik taşı faydaları. Akik taşının faydaları. Negatif enerjilerden korur. Stresi azaltır, güçlü bir enerji verir, iletişimi arttırır, kendine güveni arttırır, zihinsel netliği arttırır, şık ve eşsiz görünüm. O zaten güzel görünüyor. <laughs> O ayrı. Bu, bu akik taşının faydaları. İnternette yazıyor hocam. Sen de gir bak. Artı üzerinde yazan dualar o kadar kıymetli ki abi. Bir tanesi hocam zenginlik duası arayanlar, rızık bereket yollarının açılması için dua arıyorum diyenler. Hocam ben çok borcum var ya. Borcumu ödüyorum ödüyorum bitmiyor. He, ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum falan diyen can kardeşlerim benim. Sizin için. Bak bu dua. Diğer dua da hocam kötülükten, kötü huydan, kötü çevreden, kötü arkadaştan, e, yıldızım düşük diyenlere, ondan sonra hepsine korunma duası. Hocam benim etrafımdaki arkadaşlarım hiç iyi değil. Onlardan korunma duası. Hocam eşimin etrafındaki arkadaşlarım hiç gözüm tutmuyor.
Eşinin korunması için. Hocam evladım arkadaşlarına çok iyi, çok uyuyor. Yoksa çok iyi çocuk özünde ama çevreye uyuyor. Çevreden korunması için. Anladın? Muhteşem iki dua. Ön yüzünde ve arka yüzünde. Ben de istiyorum diyenler WhatsApp'tan bana yazın. WhatsApp numaram <clears throat> ekranda var değerli arkadaşlar. Bu kolyeden alan bütün kardeşlerimize yanında şu dua kitabını görüyor musunuz? Esma-i Erbain İdrisiye. Bu kitaplar İdris Peygamber'in ezkarından, yani İdris Peygamber'in dualarındandır arkadaşlar. Kim bu dualarla meşgul olursa Allah Teala onu maddi manevi bütün sıkıntılardan muhafaza eder, korur. Onun işi gücü rast gider, onun akıbeti hayır olur, işleri e, güzel olur. Ondan sonra hem dünyalık hem ukbalık bütün isteklerin gerçekleşmesi için Esma-i Erbaini İdrisiye duası burada kardeşler. Artı kolyenin yanında bu bedava. Üç tane de dua afişi. Bir tanesi Hizbul Masun. Hocam çok nazara geliyoruz, çok göze geliyoruz vesaire diyen kardeşlerime işte bakın Hizbul Masun duası. İmam Gazali Hazretleri'nin kaleme aldığı bir duadır bu. Evinize asın, nazar, sihir, büyü hiçbir şeye zarar veremez. Bu Hizbul Masun duasının aynısının cep duasını yaptırdım. Şu duayı görüyor musun? Bak. Bunu güzelce kaplayıp ambalajlayıp size yollayacağım. Çantanda, cebinde taşırsın. Bir tane Hilye-i Şerif Peygamberimizin dış görünüşünü anlatıyor. Şemailini. Ee, bu bulunduğu yere bereket yağar, muhabbet yağar, karı koca arasındaki bütün aile içindeki anlaşmazlık, kavga, gürültü, hırgür, soğukluk hepsi biter. Ayrılıklar biter. Bir yumruk gibi olurlar. Esma-i Erbain kitaptaki kırk dua. Bakın borcum, derdim var diyenler, bereketsizliğim, nasipsizliğim, kısmetsizliğim var diyenler. İşte dualar. Asın evinize, görün güzelliği. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.